Ha.
Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize merkezden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda değerli bir kardeşimiz var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
İyi, sağ ol.
Miraç T V yayınındasın, yayınları izliyorsun.
İzliyorum, evet.
Eyvallah, siz nasılsın? İsim, su isim, memleket?
Niye, Niyazi Bassa Rize.
Niyazi Başça, Rize Kömürcülere selamlar gönderiyoruz.
Kömürcüler Köyü.
Nasıl Rize'desin?
Rize'deyim şu anda.
Eyvallah. Yaş kaç oldu?
Yaş elli beş.
elli beş, Allah sağlık versin. Ee, kaç çocuk var?
Dört tane.
Dört tane. Allah bağışlasın. Hanım nereli?
Muradiyeli.
Muradiye'den. Allah mutsuz daim etsin. Nasıl sevdalık ettin mi hanımla evlenirken?
Yok, sevdalık yok.
Allah mutsuz daim etsin.
Öyle görücü usulü.
Ee, de, babanı da rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin babanı da an, anneni.
Ee, babam Allah rahmet etsin.
Buradan ne söylemek istersin seni izleyenlere, sevdiklerine?
Beni söyleyene ne der? Selamımı söylüyorum.
Selamlar gönderiyorsun.
Ee, başka bir şeyim yok.
Eyvallah. Ama gördün beni ya buradan.
Ee, biraz da rahatsızım.
Evet. <laughs> İyi, iyi oldu. İyi gör, görüşmüş olduk. Burada selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Evet, e, hayırlı günler diliyoruz. Bir yaz salla kameraya ya, yani kam, evet, kameraya bir yaz salla.
Bazı, bazı, bazı işte de beni biraz bukmuş.
Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Eyvallah.